Partiye giderdim. Partide şeriat gelecek, İslam gelecek diye devamlı ömrümü partiye harcadım. İslam'ı orada bulamadım ama tevhid dinine girdim. Tevhid dininde gerçek dini öğrendim. Öbür türlü devamlı şirk amel işliyorum. Devamlı hiç İslam'la alakası olmayan şeyler yapıyorum. Şimdi elhamdülillah Müslüman oldum. Şimdi gerçek dini anladım. Ve şu andan çok memnunum. Müslümanları çok seviyorum. Müslümanları bağrıma basıyorum. Allah'ıma şükürler olsun Mevlam'a. Gerçek tevhid diniyle memnunum. Ben Müslümanlardan çok memnunum. Müslümanları çok seviyorum. Müslümanları Allah rızası için seviyorum. Kardeşlerim, gelin Müslüman olun. Bu tağutu düzeni reddedin. Müslüman olun. Bu belamlardan, bu tarikatlardan, bunlardan vazgeçin. Gerçek din tevhid dinidir. Tevhid dini çok güzeldir. Girdiğiniz zaman anlarsınız, Müslüman olursun. Böyle burası tağutu sistem, küfür sistemi burası. İslam değildir. İslam gerçek tevhid dinindedir. Başka çare yok. Ömrü, ahiretinizi zindan edersiniz. Gelin Müslüman olun. Başka çıkar yolu yoktur. Ahiretinizi zindan edersiniz. Gelin Müslüman olun. Başka çıkar yolu yoktur. Gelin Müslüman olun. Başka çıkar yolu yoktur. Gelin Müslüman olun. Başka çıkar yolu yoktur.